Merhaba arkadaşlar, bu şey yapacağız bugün nasıl ee, İbrahim diye bir arkadaşım sormuş nasıl e, sesli e, mikrofon açılır, onu göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle Google ya da e, uygulamanızdan uygulamamızdan neyse Google'dan ya da girebilirsiniz uygulamasından. Yani ben Google'dan seçeyim. Neyse, tarayıcıda devam ettiğin. Sonra arkadaşlar buradan e, ayarlar. Şimdi arkadaşlar buradan telefon numarası girebilirsiniz. Telefon numarasıyla da veya kimlikte de açılabiliyor. Telefon numarası yaz, yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra mikrofon açılıyor. Ben anneminkini yazdım. Neyse. Buradan da işte yaş grubu on sekiz yaşın neydi ya? Neyse işte buradan yaşımı doğrula diye şey var. Buradan şey yapıyorsunuz. Kimliğiniz, kimliğinizi falan ne işte gösteriyorsunuz. Öyle işte. Yaşımı doğrula diyeyim bakayım. He işte buradan kimliğinizi doğrulayın diyor. E, pasaport falan işte. Neyse. Neyse buradan Türkiye'yi seç. Lan Almanya'ya git. Tamam. İşte buradan istediğinizi seçiyorsunuz da kimliği seçin siz. Ne oluyor lan? Yani şu anlık gösteremem kameramı ama. Neyse işte ya telefon numarasıyla ya da kimliğinizle yapın. Bu arada sahte kimlik mi mimlik mi ne işte onu okutursanız hesabınız siliniyor. Gerçek kimlik yapın. Kimlikten sonra da şey istiyor. Gerçek yüzünüzü istiyor. Diyor bu kadar da size çok çok selam. Görüşmek üzere. Görüşürüz.